O akşam adamcağız rahmetli oldu. Ertesi gün cenazesine gittim. Benim camiadan istediğim bir şey var. Kuşun tabiatıyla oynama bak, sonra ileride genç nesil bize küfür edecek. Ya kızma ya. O birkaç kişi hayatından çıkar. Benim yaşadığım sıkıntıları başka biri yaşasaydı 10 sefer kuşçuluğu bırakırdı. Biz şimdiki piyasada çırak olamayız. Ya akıl var, mantık var yani. Şimdi 100 bin liraya ev mi satıyorsun, araba mı satıyorsun? Göz haricinde masaya bıraktığın zaman aklın gider.
Şimdi Oktay abi, seni Oktay Topçu stili dediğimiz bu tarzın, nedir bu tarz, bu stil? Bunun artı yönleri, eksi yönleri nedir? Bir kuşu gördüğümüz zaman bu kuşun Oktay Topçu ile alakası olduğunu nasıl anlarız?
Evet.
Nasıl anlar? Nedir bunlar? Anladın sen soruyu.
Şimdi ben gençlik, toyluk zamanlarımda kuş beslerken bazı şeylere önem vermezdim. Ama gene bir kafamda böyle bir güzellik vardı. Yani kafamdaki bir şeye baktığım zaman şu şöyle olmalı, bu böyle olmalı. Hep hani bu kuş değil. Bir köpekte de aynıydı. Ben Hint horozu besledim senelerce. Bir horozda da aynıydı. Hani mahlukatta kafamda bazı şeyler, şekiller belirirdi. Bu güvercinde de eski ustalarımdan, ellerinden öperim. Hacı Nazif abim mesela beni ilk ateşleyen o olmuştur.
Hı.
Mekanıma geldi, kuşuma baktı. Kardeş dedi, sen dedi kuş falan beslemiyorsun, sen dedi leylek besliyorsun dedi. Ağrıma gitti. Ulan nasıl leylek besliyorum ben dedi. Kuşun dedi kafası böyle olmaz. Kuşun dedi boyun şeyi, gırtlak altı böyle olmaz. İşte şöyle olacak, böyle olacak, boğa gibi olacak falan filan. Orada zaten o kafamızda var ama beslediğimiz kuşa baktık, herif haklı. Adam haklı. Sonra kafamızdaki imajlar değişti. Gittik damızlık aradık. Mesela bu damızlıkları dediğim gibi Sefa Baba'nın çok eski kuşlarından bahsediyorum. O köylerin zamanından bahsediyorum ben. O kuşları aldık. O kafayı, bunu nasıl yaparım ben? Bu öndeki koç alnını, çift kafayı, gırtlak altının doluluğunu çalışa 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 çalışa. Çok büyük emek yalnız arkadaşlar, yanlış anlamayın. Tabii ki bu stili yarattık. Ha, bu stili yaparken de artılarımız oldu, eksilerimiz oldu. Mesela hayatım boyu ayağa çok önem vermedim. Yani ayağa önem vermedim derken dedim ya hani bu taklacılık ırkından vazgeçmek istemiyorum yani. Kuşun özünde o olmalı muhabbeti. Bir de değişik değişik modeller ekleyince tiksiniyor insan tabii adam. Ha, ayak boş mu olmalı? Değil. Ayağı da dolduracağız. Mesela ayağa son zamanlarda yöneldim. Mümkün olduğu kadar ayakları biraz daha doldurmaya başladık. Mesela kuşlarımızın boyunlarını kısaltacağız. Kuşlarımıza renk koyacağız ama bu bir süreç. Ama şunu hiç bir zaman aklınızdan çıkarmayın. Yani bırakın öz eleştiri yapın kendi kendinize. Sizi de eleştirsinler, önemli kuşunuzu. Yani sizi derken kuşunuzu eleştirsinler. Ama doğruyu gör. Bunun ayıbı yok he. Bu namus meselesi de değil. Ya benim kuşumun eksiği ne? <clears throat> Benim kuşumun eksiği şu şu. Tamamla arkadaş ya. Tamamla.
Ben hala çırağım ha, yanlış anlamayın bak, hala çırağım, hala arayış içindeyim. Hala bir şey yetiştirmek, hani bir de bizim yapımızda var mı? Yani yetiştirme hastasıyız. Üretmek bizim doğamızda var. Zevk alıyoruz yani üretmekten, beslemekten çok üretmeyi seviyoruz. Bir şeyleri imal etmeyi seviyoruz yani. Bunları ne yapacaksınız? Kendi kendinize bakın. Eksiklerinizi görün kuşlarınızda. Görün ya, yahut da bir hani dost meclisine gittiğiniz zaman götürün bir çift kuş. Arkadaş ben bir çift kuş getirdim. Atın masaya. Korkmayın ya, benim kuşumu deyin. Artılarını da söyleyin, eksilerini de söyleyin.
Tabii burada da şey yapmak lazım usta. Yani yeni başlayan arkadaşlar bazen yani burada ustama katılıyorum %100, bu istişareler çok değerli ama şunu da göz ardı etmemek lazım. Bazen insanlar, yeni başlayan insanlar sonuçta ellerindeki bütçelerine göre ya da kuş bilgilerine göre işin başlangıcındalar. Hani anaokulu diye değerlendiriyoruz. Bu aşamada bazen çok insafsızca olmamak lazım. O insanlara şevklerini kırmamak lazım. Yani ellerindeki kuşlar çocuk kuşu, kötü kuş, vasat kuş değil. Eleştirisini söylerken bile yani bardağın bir boş tarafı vardır, bir de dolu tarafı vardır. İki tane boş tarafından bakıyorsak bir de dolu tarafından bakmak lazım.
Hayır.
Kuşun buraları buraları da güzel kardeşim, buralarında eksiği var demek lazım. İşte bu insanların motive edeceğim, bu insanları camiaya kazandırmamız lazım. Özellikle biliyorsunuz bir işte Kürenk Kulübü çekişmeleri oldu. Peşine pandemi oldu, eksiklikler oldu. İnsanlar zaten kuştan birazcık soğudu. Çok değerli insanları kaybettik. Hasan Özatilla. Yani senin benim kardeşimiz, abimiz yani benim çok sevdiğim, senin de çok sevdiğin, ikimizin hani dostumuz dediğimiz bir insan. Ama ne oldu bakıyoruz postaya gitti, şebaptan soğudu, kaçtı. İşte bir Bora Okumuşoğlu yok hani camiada şu anda. Baktığımız zaman eskiye göre daha böyle çok çok değerli insanlar var.
Bora'yı da çok severim.
He.
Atilla'yı da çok severim.
He.
İkisi de benim can dostum. Mesela Bora'nın kopması bence yanlış. Camianın bir değişik bir siması, enerji dolu bir insan. Atilla adam gibi adam. Bu adamın ne işi var postayla? Demek ki adam yılmış.
Yıldırmışız işte.
Yılmış adam, bıkmış. Ha burada yalnız şu var. Hani bir şey anlattım ya, dedim ki sen bunu böyle seviyorsun. Ben esmer seviyorum, sen sarışın seviyorsun. Ya bırak onu, besle. Seni insanlar eleştirse bile sen onu besle. Yemini sen veriyorsun, suyunu sen veriyorsun. Onu insanları kale alarak bu işten soğuma. Şimdi bazı Face'te falan rastlıyorum. Güzel bir kardeşimiz ama adamı nasıl bıktırmışlarsa, nasıl soğutmuşlarsa kuşunu bırakıyorum şöyleydi böyleydi. Bir iki de böyle dokunmuş. Ha, diyorum ki buna birkaç kişi kızdırmış bu adamı. Ya kızma ya. O birkaç kişi hayatından çıkar.
Aynen öyle.
Çıkar hayatından. Sen kuşunu besle. Güzel insanla takıl. O adam sana eksi elektrik veriyorsa arkadaşım sen bana eksi elektrik veriyorsun. Ya ben seninle muhatap olmak istemiyorum. Dostluk da yapmak istemiyorum.
Selamun aleyküm, aleyküm selam. O ayrı bir dünya. Ama ne? Çıkar hayatından, sen bak işine.
Yani %100 ustama katılıyorum. Yüreğine sağlık. Ben de çok rahat bir program yapıyorum. Çünkü çok güzel bir <laughs> konuşuyorsun. Her konuya değiniyorsun. Şöyle yani arkadaşlar bakıyorum dediği gibi ustanın ona kızdım, buna kızdım, kuşu bırakıyorum. Kuşlarımı satıyorum. Ya arkadaş sen bu kuşu birine mi besliyorsun ya?
Yok, yok öyle bir dünya.
Yani ben çok seviyorum ama yanlış anlama. Kime kızarsam kızayım ben bu kuşu beslerim. Kimse için bırakmam ki usta ya.
Ya bu aşk ya, aşk bırakır mı?
Sen kaç senedir bıraktın mı ne? Sen hiç sıkıntı yaşamadın mı bu camiada?
Ya benim yaşadığım sıkıntıları başka biri yaşasaydı 10 sefer kuşçuluğu bırakırdı.
Bırakırdı. Bu mantık.
Ama niye? Ya ben iradeli bir adamım, bilinçli bir adamım. Bana kızan da olacak, biri seven de olacak. Bu işte ne var? Rant var. Ben bunun bilincindeyim. Adamla kapışırız, biraz sonra da sarılırız birbirimize.
Sanırım. Tamam.
Ne, niye? Ya olur, kuşçuluktur, camiadır, her şey olur.
Camia.
Ha, adam sana hakikaten çok fena ara gaza veriyorsa dersin ki ya ama bunda da mert ol ya. Kardeş dersin, benim seninle işim olmaz. Biz mümkün olduğu kadar ayrı yerlerde oturalım.
Harika.
Aynı mekanda olsak bile birimiz orada oturur, birimiz orada oturur. Bunu becerin ya, bunu yapın.
Harika.
Kendinize kıymayın. Bak ne değerli insanlar, ne değerli arkadaşlarımız var.
Ve
Besle ya kuşunu. Bırak insanları kale alma. Ben bunu besliyorum, bitti. Bana geliyorsun, kuşumu beğenmek zorunda değilsin. Çayımı iç, kahvemi iç, seni ağırlayayım, misafir edeyim. Başka bir problemim varsa onu çözeyim. Ya ben bunu besliyorum, sen de onu besliyorsun. Mutlu bak, sen bunu besliyorsun, ben bunu besliyorum. Mutlu beslediğinden mutlu, ben de beslediğimden mutluyum.
evet.
Var mı sıkıntı? Yok. Ha, benim Mutlu'nun kuşuna ihtiyacım varsa Mutlu bu kuşu bana sat. Yahut da Mutlu der ki hacı bana bunu sat. Eyvallah, bu kadar. Ama kırmak, insanları tiksindirmek, bunları yapmayalım.
Bak.
Bunları yap.
Ağzına yüreğine sağlık. Şimdi usta biraz da bu kuşun maddiye boyutuna gelmek istiyorum. Senin tabii her konuda fikirlerin çok değerli.
Evet.
Tabii şimdi maddi tarafta evet bazen çok uçuk rakamlar telaffuz ediliyor. Bunlara şahit oluyorum. Bazen şöyle üzülüyorum. Bazen gerçekten hiç bu işe maddi olarak emek vermemiş, koşturmamış, dolaşmamış. Hani bu iş için benim bile yaptığım kilometreyi sen biliyorsun. Ne kadar yol yaptığımı, ne kadar koşturduğumu, ne kadar paralar harcadığımı.
Aynen öyle.
Hani yeri geldi kredi çektim aldığımı sen biliyorsun bunların hepsini. Kendi adımdan geçiyorum. Benim gibi de bir sürü insan da var bu işe emek veren falan. Ama bir de inan ki hiç bu işe emek vermemiş, para vermemiş, koşturmamış. Böyle bakıyorsun bir takım yavruya, bir takım kuşlar voleyi vurmak 100 bin, 150 bin, 80 bin diyen insanlar da var. Yani gerçekten böyle hani bu işe emek veriyor, koşturuyor ve o istisnayı buluyor ve o istisnayı seviyor, o istisnayı da satmak istemiyor. O yüzden de yüksek para isteyenler var. Senin gözünde bu işin maddiyat tarafı nasıl olmalı? Eksi, artı değerlendirmelerin nelerdir? Biraz yorumlarını istiyorum buradan.
Evet. Şimdi arkadaşlar <clears throat> dedim ya, her insan kendi bütçesine göre kuş besler. Şimdi bu benim tabii şahsi görüşüm. Ben hayatım boyu 80 bin liraya, 100 bin liraya kuş satmadım. Benim en pahalı sattığım Kuş çifti 20 bin liradır. Bir de hayatım boyu sattığım bir kuş vardır. İyi bir dişim vardı. Nazlı dişi. 15 bin lira gibi bir paraya verdim kuşu. Öyle bir dişi de şimdi zaten yok. O bir tarihti. Erkek yarışmasına girsin erkekleri sollardı. <laughs> Öyle bir dişi yani. Öyle bir ben size söyleyeyim. Kuşlarımızın atalarından bir dişi. Şimdi ben bakıyorum piyasaya 80 bin lira, 100 bin lira. Bunu çoğu arkadaşımız veremez. Adamın kuşu da ister. İstiyor diye vereceğim mi? Vermeyeceğim. O 80 der, ben derim ki benim 20 bin liram var. 15 bin liram var. 15 bin liraya uyuyorsa ben bu kuşu alırım. Bu seni, ben o kuşun sahibini orada rezil etmiyorum. Yanlış anlamayın. Benim diyorum ki benim bütçem bu.
Tamam.
Şimdi bana genç nesil arkadaşlar geliyor. Adamlara diyorum ki yani zaten bunun diyorum bu kadar masrafı var. Ben bu bir yaşına getirene kadar bu kuşa bu kadar masraf ediyorum. Ben çifti 2000 liraya, 1500 liraya çok kuş verdim. Başka kümeslere gitse o adam 4000 lira çekecek çiftine, 5000 lira çekecek çiftine. Niye veriyorsun ama bunu? O da yani o da beslesin. O da camianın içine girsin. Hakkının altında çok kuş sattık. Ama hakkının üstünde inanın kuş satmadık. Şimdiki piyasaya bakarken biz şimdiki piyasada çırak olamayız ya. Adamlar o pozisyonda yani. Ha burada alıcı çok önemli yani. Alıcı akıllı olsun, alma. Adam 80 niye alıyorsun kardeşim, alma. 100 lira diyor, alma ya. Git çifti 10 bin liralık kuş al. Git de malzeme al, malzemeden çıkar. Bak burada biz hep programlarda söyledik. Kuş dedik malzemeden çıkar. Bugün şampiyon kuş alsan altından şampiyon mu geliyor? Koyma bakalım karşılığını şampiyonun önüne. Karşılığını koyma bak kuş çıkacak mı? Ne kadar şampiyon yetiştirdiysen çok iyi kuşlar yetiştirdim. Anaları babaları hep yarım kuştur. Yarım elma. İki yarım elmayı hep birleştirmişizdir. Bütün elma çıkmıştır. Burada bir de kuşçuluktan öte kendinizi damızlıkçı yapın.
Evet.
Biraz emek çek, emek. Bir kuş çıkarırken malzeme al, ha kuş nasıl çıkıyor bunu öğren. Yoksa gitmişsin en kralına vermişsin 100 bin lira koymuşsun kümese, sen kuşçu değilsin ki ya. Senden damızlıkçı falan olmaz. Ya bırak biraz emek çek ya, bunun zaten keyfi orada. Onu bir çıkar, o yavruların, bu yavruları ben çıkardım de. Bunun iyisi çıkacak, kötüsü çıkacak. Biz eş ede ede kuşu öğrendik. Siz zannediyor musunuz ki yani böyle hızardan çıkıyor bu? Biz çok kuş kestik. Kümesimizde ulan dedik kimse görmesin böyle kuş mu çıkar ya? İki tane iyiden, iki tane keresteden bu kadar kuş çıktı. İki tane güzel kuştan maymun çıktı. Ama ne yaptık? Kendini yetiştir. Bak bunu buna vurdun mu bu çıkıyor. Bunu kafaya yaz. Damızlıkçılık budur. Yani mümkün olduğu kadar damızlıkçı olun. Kuş fiyatlarında da vicdanınıza kalmış. Yani o büyük para çeken arkadaşlar da ya çok fazla büyük para çekme kuşuna ya. Biraz yani çevrendeki insanlara bu işi aşıla, sevdir. Ama biz ne yapıyoruz? Daha diyoruz adam başlamadan öyle bir tokat vurayım ki ensesine. Herif bir daha yerden kalkmasın. Ama adam bir daha bu işe soyunur mu? Adam bir de bırak şababın yanından geçmiyor. Abi diyor ya bir fiyat sordum diyor bu kadar para diyor. Şimdi belki satan da diyecek ki ya benim kuşumun kıymeti. Ya bırak kıymetini kıymetini ulan bir kuş 100 bin lira olur mu? Ya akıl var mantık var yani. Şimdi 100 bin liraya ev mi satıyorsun, araba mı satıyorsun? Biraz vicdanlı ol ya biraz. 20 bin liraya sat ya 30 bin liraya sat iyisini.
Bırak herkes beslesin. Sirkülasyon olsun, piyasa canlı olsun. Türkiye'de 100 bin lira kuşa para verecek kaç tane adam olur? 4 tane, 5 tane. Geri kalan ne yapacak? Erkeğin boyunda dişlerin, kürenk dişlerin var ki aman Allah'ım. Bazı şeyler vardır düzelmez. Bunu kafanıza iyi koyun. Kumaş 10 numara. Gözler cıncık gibi.